Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan yelek örgüsü modeli olarak kullanabileceğiniz bir örnek hazırladım. Modelim on üç ilmekle yapılıyor. on üç ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. on üç, yirmi altı, otuz dokuz şeklinde. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. İki model için on üç artı on üç, yirmi altı ilmek, iki kenar ilmeği ile birlikte yirmi sekiz ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Dördüncü ve beşinci ilmeği tersten girerek birlikte topladım. Bir tane ilmek dolayarak arttırdım. Burası modelimin tam ortası. Tam ortada kahve çekirdeği modelim var. üç ilmekten oluşuyor modelimiz. Üçüncü ilmeği baştaki iki ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Birinci ilmeği düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. İkinci ilmeği düz ördüm. Burası modelimin tam orta bölümü. Tekrar bir ilmek arttırdım. İki ilmeği geliş yönünde düz örerek topladım. Üç tane ilmek ters ördüm. Burası ilk modelim. Devam ediyorum. üç ilmek ters ördüm. İkinci modele geçtim. Tekrar üç ilmek ters ördüm. Yani toplamda kesme işleminden sonra iki, dört, altı ilmek ters örmüş oldum. Sonraki iki ilmeğin tersten girerek yönünü çevirerek birlikte topladım. Bir ilmek arttırdım. Ortadaki bölüme kahve çekirdeği modeli uyguluyorum. Üçüncü ilmeği baştaki iki ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Ve bir ilmek daha düz ördüm. Bir tane ilmek artırdım. Sonraki iki ilmeği düz örerek topladım. Üç tane ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı bitiriyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sırada düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Biraz hızlanmak istiyorum. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Sıramı tamamlıyorum.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ilmeği ters olarak ördüm. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Son ters ilmeğimi yanındaki düz ilmekle bakın yönünü çeviriyorum. Ve tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. İki kenara doğru ilmekleri keserek eksiltirken tam orta kısımda artırıyoruz. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek tekrar dolayarak artırdım. Burası üç ilmeğimi oluşturan kahve çekirdeği modelim. Bu üç ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topladım. bir, iki, üç, dört ilmek ters olarak ördüm. İki ilmeğin yönünü çevirdim. Tersten girerek birlikte topladım. Önceki sırada artırdığım ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi artırma bölümündeyim. Bu üç ilmek kahve çekirdeği modelinin başında ve sonunda artırma yapıyorum. Bir ilmek artırdım. Kahve çekirdeği modelimi oluşturan üç ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Kesme işlemini yaptığım yerdeyim. İki ilmeği geliş yönünde düz örerek topladım. Kalan iki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğini düz. Örgümün arka tarafındayım. Bu sırada düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Sonraki ters ilmeğin ve düz ilmeğin yönünü çevirdim. Yönünü çevirdiğim bu iki ilmeği tersten girerek topladım. Burada bir yaprak modeli oluşturuyoruz. Kenara doğru keserek ilmekleri eksiltirken tam orta kısımda artırma yapıyoruz. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek dolayarak artırdım. Burada üç ilmek tam orta bölümde kahve çekirdeği modelimi oluşturuyor. Üçüncü ilmeği diğer ikisinin üzerinden atlatıp bıraktım. Bakın burada bir ilmek dolamıştım.
Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Burası tam orta bölümü bu modelimin. Tekrar bir artırma yaptım. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonuncu düz ilmeğimi arkasındaki ilmekle birlikte toplayarak düz örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters ördüm. İkinci modele geçtim. İki ilmeğin yönünü çevirdim. Tersten girerek topluyorum. Devamındaki iki ilmeği düz ördüm. Burası artırma yeri. Bir ilmek artırdım. Tam ortadaki kahve çekirdeği modelimi uyguluyorum. Üçüncü ilmeği diğer ikisinin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Ve kalan ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir artırma yaptım. İki ilmeğimi düz ördüm. Kalan düz ilmeğimi arkasındaki ilmekle toplayarak düz ördüm. En son ilmeğim ters olarak örülüyor. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Altıncı sıradayım. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters şeklinde sıra boyunca devam ediyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Yedinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğin yönünü çevirdim. Tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topladım. bir, iki, üç ilmek düz olarak ördüm. Burası artırma yaptığım yer. Tekrar bir ilmek artırdım. Tam ortadaki kahve çekirdeği modelini bu sırada üç ilmek düz örerek tamamladım. Tekrar bir ilmek artırdım. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonuncu düz ilmeği arkasındaki ilmekle beraber toplayarak düz örüyorum. İlk modelim tamamlandı. İkinci modele geçiyorum. İki ilmeğin yönünü çevirdim. Tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topladım. Sonraki üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Tam orta bölümde artırma kısmındayım. Bir ilmek artırdım. Bu sırada kahve çekirdeği modelimi ilmeklerimi düz örerek tamamlıyorum. Tekrar bir ilmek artırdım.
Sonraki üç ilmeğimi düz ördüm. Son düz ilmeğimi yanındaki ilmekle toplayarak örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sırada ilmeklerimin tamamı artık ters olarak devam edecek. Ve ilk modelim sona erecek. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman burada ilk başlangıçta yaptığım işlemleri tekrar etmem gerekiyor. Ee, kafanız karışmasın diye şu ilk sırayı hemen bir kere görelim. Modeli tamamlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek topluyorum. Bir ilmek dolayarak artırdım. Modelimin ortasındaki üç ilmek kahve çekirdeği modeli. Üçüncü ilmeği diğer ikisinin üzerinden atlattım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Burası kahve çekirdeği modeli. Sonra bir ilmek artırıyorum. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Bir ilmek artırdım. Modelimin ortasındaki kahve çekirdeği örneğini tekrarlıyorum. Ve kahve çekirdeği modelinden sonra bir ilmek artırıyorum. İki ilmeği düz örerek topluyorum. Son kalan üç ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Yarım yaprak şeklinde devam eden modelimizin orta kısmında kahve çekirdeği modelini uyguladım. Kahve çekirdeği modelimizin başında ve sonunda artırma yapıyoruz. Yaprağımızın kenar kısımlarında eksiltme yaparak devam ediyoruz. Ve böyle bir ortaya model çıkıyor. Bayan yeleklerine çok yakışacaktır. Hırka bluz gibi örgülere de kullanabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafının görünümü. Herkese kolay gelsin.